Galata Kulesi, İstanbul'un simgesidir. altı yüz elli yılı aşkın bir süredir ayakta duran kule, pek çok sırrı barındırmaktadır. Tarihi boyunca kule, gözetleme noktası ve hapishane olarak kullanılmıştır. Duvarları arasında mahkumlar ölmüş, pek çok aşık ise ölümden sonra bile birlikte olmak için aşağıya atlamıştır. bin dokuz yüz doksanlarda kule bekçileri korkunç hikayeler anlatmaya başladı. Geceleri merdivenlerde ayak sesleri duyuyorlardı ama kimseyi bulamıyorlardı. Bazen ses doğrudan onlara yaklaşıyor ve aniden kayboluyordu. Bir efsaneye göre on yedinci yüzyılda birlikte olmaları yasaklanan aşıklar sık sık kulenin dibinde buluşurlardı. Bazıları birlikte ölmek için aşağı atlardı. O zamandan beri bölge sakinleri geceleri kulenin dibinde çığlıklar ve kadın ağlamaları duyulduğunu söylüyorlar. Bugün Galata Kulesi turistler için popüler bir yer. Ancak yerli halk hala şu tavsiyeyi veriyor. Gece oraya giderseniz en tepeye çıkmayın. Çünkü en çok orada bir zamanlar aşk uğruna aşağı atlayanların silüetleri görülüyor.